Merhaba arkadaşlar, Tammat Fizik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle üçüncü ünite hamle soruları beş grafikler konusundan hız ve zaman grafiklerini işleyeceğiz arkadaşlar. Bir aracın eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmeler yapması hızının sabit olduğunu göstermektedir. Buna göre araca ait hız zaman grafiği yukarıdaki gibi olur arkadaşlar. Hızının sabit olduğunu hız zaman grafiğinde bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Zaman eksenine paralel sabit bir hızla gidiyor. Hatırlayacağınız gibi hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla artı ve eksi ile ifade edilir. Ve arkadaşlar en önemlisi hız zaman grafiğinin altındaki alan burası t saniye olsun arkadaşlar. Çarpımı yer değiştirme miktarını bize veriyor arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Zaman ekseninin üstü aksi belirtilmediği sürece artı yön, alt kısmı ise eksi yön olur. Grafiğin altında kalan alan hareketlinin yer değiştirme miktarını verir arkadaşlar. Yolla karışmaması önemli. Sürat bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola denir arkadaşlar. Sürati yol bölü zamanla gösteriyoruz. Sürat skaler bir büyüklüktür. Birimi metre bölü saniyedir. Ortalama hıza bakalım. Bir cismin toplam yer değiştirmesinin toplam geçen zamana oranına denir arkadaşlar. Ortalama hız vektörel bir büyüklüktür. Birimi metre bölü saniyedir. Örneğimizde daha iyi anlayacağız, pekiştireceğiz. Doğrusal bir yolda ilerleyen araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır altı saniye aralığında ortalama hızını ve süratini bulunuz diyor arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin altı bize yer değiştirmeyi verir. Şimdi arkadaşlar sıfır ile iki saniye aralığına bakalım. sıfır iki saniye aralığında altı metre bölü saniye hızla iki saniye boyunca gitmiş. Dolayısıyla on iki metre artı yönde gitmiştir diyoruz arkadaşlar. iki ile dörde bakalım. iki saniye ile dört saniye arasında dört metre bölü saniye hızla yine iki saniye gitmiş. sekiz metre artı yönde yer değiştirmesi vardır diyoruz arkadaşlar. dört ile altıyı inceleyelim. altı metre bölü saniye hızla eksi altı bölü metre saniye hızla iki saniye boyunca gitmiş. Dolayısıyla on iki metre eksi yönde yer değiştirmiş. Yani eksi on iki metre yer değiştirmiş anlamına gelir bu arkadaşlar. Şimdi ortalama hızı bulalım. Ortalama hız delta x bölü delta t ile bulunuyordu. Dolayısıyla yönler önemli. on iki metre artı sekiz metre eksi on iki metre Yer değiştirmesi var arkadaşlar. altı saniye içerisinde. Dolayısıyla dört bölü üçtür yer değiştirmesi. Şimdi arkadaşlar sürate bakalım. Sürat delta S bölü delta T ile bulunuyordu. Burada arkadaşlar büyüklükler skaler. Dolayısıyla bütün mesafeleri toplayacağız. on iki artı sekiz artı on iki arkadaşlar bu. Dolayısıyla otuz iki bölü altı metre bölü saniye sadeleştirirsek on altı bölü üç metre bölü saniye. Şimdi bir de sendele bölümüne geçelim. Doğrusal bir yolda hareket eden bir araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır iki saniye aralığında yer değiştirmesini ve aldığı yolu bulunuz diyor arkadaşlar. Yer değiştirmesi delta x ile gösteririz. altı metre bölü saniye hızla bir saniye gitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla altı metre artı yönde sıfır bir saniyede. Şimdi bir ile iki saniye arasında bakalım. Eksi dört metre bölü saniyede bir saniye daha gitmiş. Eksi dört metre yani eksi yönde gidiyor demek arkadaşlar bir ile iki saniye, iki saniye arasında. Yer değiştirmesi arkadaşlar altı eksi dörtten yönleri önemli. iki metre kadar. Aldığı yol ise arkadaşlar skaler altı artı eksi dört mutlak değer içinde topluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla on metre yol almıştır diyoruz. İkinci sorumuza geçelim. Doğrusal yolda hareket eden bir araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır üç saniye aralığında sürati kaç metre bölü saniyedir? Sürat arkadaşlar yol bölü zamanla ifade ediliyor. Yani skaler bir büyüklük. Yönün önemi yok. Şimdi sıfır ile bir saniye arasına bakalım. iki metre bölü saniye hızla bir saniye gitmiş. iki metre artı yönde. bir ile iki saniye arasında dört metre bölü saniye hızla bir saniye dört metre. Ve arkadaşlar iki ile üç saniye arasında eksi iki metre bölü saniye ile bir saniye, bir saniye iki metre eksi yönde hareket etmiş. Süratini sorduğu için hepsini mutlak değer içerisinde toplayacağız arkadaşlar. Cevabımız sekiz metredir. Sürat yol bölü zamanda toplam sekiz metre üç saniyede almış. Dolayısıyla sekiz bölü üç metre bölü saniye sürati vardır diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. T sıfır anında yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre dört saniye sonunda K ve L araçlarının aralarındaki uzaklık kaç metredir diye sormuş arkadaşlar.
İlk başta arkadaşlar K'nın K'nın aldığı yola bakalım. sekiz metre bölü saniye hızla dört saniye gitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla otuz iki metre artı yönde yer değiştirme yapmış arkadaşlar. L'ye bakalım. Eksi dört metre bölü saniye hızla dört saniye gitmiş arkadaşlar. Bu da on altı metre eksi yönde hareket yer değiştirdiğini gösteriyor. Aralarındaki mesafeyi bulmak için arkadaşlar birbirinden çıkartırız. otuz iki metre eksi eksi yönde gittiği için eksi on altı diyoruz. kırk sekiz metre aralarındaki mesafedir arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Doğrusal bir yolda ilerleyen K aracına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın dört saniye sonundaki aldığı yolu bulunuz ve aracın dördüncü saniyede aldığı yolu bulunuz diyor. İlk başta aldığı yola bakalım arkadaşlar. beş metre bölü saniye hızla dört saniye gitmiş. yirmi metre yer değiştirmiştir. dördüncü saniyede aldığı yol dördüncü saniye arkadaşlar üçüncü saniye üç saniye ile dört saniye arasındaki zaman dördüncü saniye hızı sabit olduğu için zaman aralığı bir saniye, hızı beş metre bölü saniye, beş çarpı birden beş metredir diyoruz arkadaşlar. dördüncü saniyede aldığı yola. beşinci soruya bakalım. K L M araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Araçlar doğrusal yolda ilerlediğine göre hangileri aynı yönde hareket etmiştir diye soruyor. Arkadaşlar hız zaman grafiğinin aksi belirtilmediği sürece üstü artı, altı ise eksidir. Yani burada K ve L artı yönde gitmiştir diyoruz. M ise arkadaşlar grafiğin altında olduğu için eksi yönde gitmiştir. Hızları farklı olsa da arkadaşlar K ve L aynı yönde hareket etmiştir diyoruz. Son soruya bakalım. T sıfır anında yan yana olan ve K L araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Araçlar arasındaki mesafe ikinci saniyede x kadar olduğuna göre altıncı saniyede kaç x olur diye sormuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilk başta K'nın iki saniyede aldığı yola bakalım. dört çarpı ikiden sekiz metre artı yönde hareket etmiş arkadaşlar. L'ye bakalım. İkinci saniyede ikinci saniyeye kadar eksi iki metre bölü saniye hızla iki saniye gitmiş. dört metre eksi yönde gitmiştir. Aralarındaki mesafe arkadaşlar sekiz eksi eksi yönde olduğu için eksi dört on iki metre kadardır arkadaşlar. Bu da x'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar araçların toplam aldıkları yaptıkları yer değiştirmeye bakalım.
K aracı için sıfır iki saniye aralığında dört çarpı ikiden sekiz metre artı yönde, iki ile dört arasında sekiz çarpı ikiden on altı metre artı yönde ve arkadaşlar dört ile altı arasında eksi iki metre bölü saniye hızla iki saniye dört metre eksi yönde yer değiştirmiş. Toplarsak arkadaşlar yirmi metre artı yönde hareket etmiş diyoruz. L için bakalım şimdi de sıfır iki saniye arasında arkadaşlar dört metre, eksi dört metre yer değiştirmiş eksi yönde. Aynı şekilde arkadaşlar iki ile dört arasında da eksi, eksi dört metre kadar gitmiştir. dört ile altı saniye arasında ise arkadaşlar artı yönde sekiz metre yol almıştır diyoruz arkadaşlar. Altındaki alandan. L'nin son konumuna bakalım arkadaşlar. Eksi, eksi sekiz artı sekizden sıfır metre konumunda arkadaşlar. sıfır konumunda. Bu ise artı yirmi metre konumunda. Aradaki mesafe arkadaşlar yirmi eksi sıfırdan yirmi metre kadar. on iki metre x de arkadaşlar yirmi metrede aldığı yol yirmi bölü on ikiden beş x bölü üç kadardır arkadaşlar. beşinci hamle, hamle sorularının da sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de kitaplarınızdan soruları çözmeyi unutmayın. Kitaplarımıza tammat yayıncılık nokta com adresinden ya da satış bayilerinden ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.